Derin bir nefes al ve hazır olduğunda yavaş yavaş nefesini ver ve vücudunun gevşemesine izin ver. Tekrar derin bir nefes al, yavaş yavaş nefesini ver. Kendini sakin, huzurlu ve rahat hissetmene izin ver. Şu anda gitmen gereken bir yer, yapman gereken bir şey, hakkında düşünmen gereken hiçbir şey yok. Zihnini serbest bırak. Rahatlığının arttığını hisset. Rahatlık bedeninin her bir noktasına yayılıyor ve huzurun giderek artıyor. Gözlerin kapalı. Seni küçük bir seyahate çıkarmak istiyorum. Kendi bilincinin ve farkındalığının açık olduğunu hisset. Şimdi bir an için bedeninden çıktığını ve yükselmeye başladığını düşün. Yükseldikçe dünya bulunduğun yer giderek daha küçülüyor.